Bu partinin ilgi odağı sevgili güzellik kraliçemiz olacak. Benim yeni gelinim Aşvarya. Bugün yılbaşı olduğu için bazı danslar ve şarkılar olmalı. Yeni yıl, yeni yıl falan. Hadi başlayalım. <laughs>
एक तू ही है साया, तू जो कहे लगे इशारा। एक तू ही है साया, तू जो कहे लगे इशारा।
Omkar!
Tanrım, neler oluyor?
Peki ama sana güvenmiyorum. Diyelim haklısın. Hayatımın tehlikede olduğunu düşünelim. Beni öldürmek isteyen sen değilsin diyelim. Yarınki yılbaşı partisinde bana başka bir saldırı mı olacak? Ne olacak söyle hadi.
Evet Omkar. Parti çok kalabalık olacak. Dikkatinizi dağıtacak. Çok fazla şey olacak burada. O zaman saldırganın işini yapması daha kolay.
Tamam. Bırak saldırsın. Bu sefer uyanık olacağım ve onu yakaladığımda artık her şey netleşmiş olacak.
<laughs> Tamam.
Ben saldırganın yüzünü gördüm. Ama kesinlikle kılık değiştirecek. Yine de görünce onu tanıyacağım ve hissettiğim an sana işaret vereceğim. Ama Omkar bunu yapabilmek için benim de partide olmam gerekiyor. Orada olmam gerekiyor. Her şeyi görmek istiyorum.
Gelebilirsin. Ama bu senin son şansın olacak Mayura. Bu parti gerçeği ortaya çıkaracak.
Yarın görüşürüz.
Görüşürüz. Bir şey daha. Eğer sen haklıysan sorun yok. Ama ya yanılıyorsan?
O zaman beni cezalandırmakta özgürsün. Buna hazır olacağım. Yüzümü bu hale getirmenden daha kötü ne olabilir ki Omkar?
Omkar?
Hayır! Ah!
Bali, git neler olduğuna bir bak.
Anneciğim, ben de onunla gidiyorum.
Nereye gidiyorsunuz güzellik kraliçesi? Bırak gitsinler. Bırak Omkar erkek arkadaşınızla tanışsın. İzin verin de tanışsınlar.
Ne?
Sen onun karısısın. Sevgili eşin senin yakınlarınla da tanışmalı bence.
Sen neden bahsediyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum.
Gerçekten mi? Ah sen ne kadar da masumsun. Çok tatlı. Ama senin oyunların bende işe yaramaz hayatım, bunu anla.
Yalan söylüyorsun Mayura abla. Omkar sana asla güvenmeyecek, beni anladın mı?
Peki, bana asla güvenmeyecek. Ama kendi aklına güvenecek, öyle değil mi? Senin erkek arkadaşının peşinden gitti. Bekle. Birazdan görürüz.
Tak tak. Tak tak. Kalp atışların şu anda gerçekten çok hızlı. Çünkü biliyorsun ki birazdan her şey ortaya çıkacak. Çünkü kalp her zaman her konuda en doğrusunu bilir canım. Hayalleriniz yıkımın eşiğinde Aşvarya. Senin sonun ne yazık ki şimdi başlıyor. Artık her an ifşa olabilirsin. Aslında oldum bile. Kendini hazırla güzellik kraliçesi. Hadi. Görüyor musun Omkar? Gerçekler karşında duruyor. Peşinden koşup yakaladığın o adam var ya, o Aşvarya'nın erkek arkadaşıydı. Her şeyi onunla planlamıştı. Şimdi kanıtın var mı söyle.
Omi?
Kanıtım var Mayura.
Şimdi asıl eğlence başladı işte.
O Aşvarya'nın değil, senin erkek arkadaşın. Bütün bunları onunla sen planladın değil mi?
Hayır Omkar, ben...
Bak, artık kanıtım var.
Hayır Omkar. Bu... Hayır Omkar. Omkar bir dakika beni dinle.
Omi?
Hayır Omkar.
Nereye gidiyorsun Mayura ablacığım? Artık ifşa oldun. Yüzümüze bile bakamıyorsun. Herkesin gözü önünde masken düştü. Ama seni bu kadar kolay bırakacağımı asla düşünme canım.
Beni rahat bırak Aşvarya. Senin yaptığını biliyorum. Bırak beni. Bırak beni dedim sana, bırak.
Bana ne oldu böyle? Mayura beni öldürmek istedi. Neden sevgilisinin olması beni bu kadar etkiliyor ki? Ondan nefret ediyordum. Neden kötü hissediyorum?
Anneciğim, sen gerçekten fazlasıyla hoşgörülüsün. Mayura'ya bu kadar uzun süre nasıl tahammül ettin? Ona tahammül ettin ama Mayura Omkar'ın hayatı için tehdit haline geldi.
Haklısın hayatım. Mayura ile ilgilenmeliyim. Oğlumun hayatını mahvetti. Bu konuda bir şeyler yapmalıyım. Bali, gel.
Buyurun efendim.
Maniş, bunu cüzdanında sakla. Fotomontaj hazırladım.
Aşvarya, Mayura'yla ben varım burada. Hayır Aşvarya, ben bunu alamam, hayır.
Sadece söylediğimi yap. Omkar'ın Mayura'ya karşı yumuşak bir yanı var çünkü. Her an ona kanabilir. Eğer kanarsa biz zorda kalırız. Bu fotoğraf bizi ondan kurtaracak. Şimdi Mayura Omkar'ın gazabıyla yüzleşecek. Omkar Mayura'nın yüzünün bir yarısını çoktan bozdu zaten. Şimdi diğer yarısını ne yapacak çok merak ediyorum.
Atölyenin yakınlarda olduğunu, buraya gelmek isteyeceğini biliyordum. Omkar, ben...
Neden geldin? Yüzünü görmek istemiyorum. Git buradan.
O zaman gözlerini kapat Omkar. Ama beni dinlemek zorundasın. Bu Aşvarya'nın planıydı Omkar. O onun erkek arkadaşı. Onları kendi gözlerimle gördüm. Bana inanmak zorundasın Omkar. Omkar lütfen.
Sana inanmıştım Mayura. Ama sen ne yaptın? Bana ihanet ettin. Sadece intikam almak istiyordum. Düşmanıma güvenmem çok aptalcaydı. Aklım neredeydi bilmiyorum. İnsanlar haklıymış. Bir kadının intikamı bir yılanın intikamından tehlikelidir derler.
Omkar. Omkar lütfen yanlış düşünüyorsun. Bir fotoğrafa bakarak benim karakterimi, niyetimi asla sorgulayamazsın. O sadece bir fotoğraftı. Artık herhangi bir fotoğrafı alıp bilgisayar yardımıyla kolayca değiştirebiliyorsun. O adam gerçekten benim erkek arkadaşım olsaydı seni uyarmama ve dövmeni sağlamama gerek olur muydu? Senin gibi birine karşı savaşıyorum. Bu kadar aptal olamam, bir düşün.
Bir kez düşün lütfen Omkar. Seni öldürmek zorunda olsaydım seninle evlenip sonra tekrar geri dönmezdim. Bunu düşün. Lütfen. Omkar, olanları anlamaya çalış. Sana defalarca söyledim. Seni öldürmek isteseydim çok kolay, çok kolay öldürebilirdim. Birçok kez, birçok kez bunun için şansım oldu. Neden bu tiyatroyla uğraşayım? Neden zamanımı boşa harcayayım? Bana güvenmek istemiyorsan güvenme. Ama en azından aklını kullan Omkar, lütfen. Artık beni anlamaya çalışır mısın?
Seni çok iyi anladım. Anladım. Şimdi her şeyi anladım.
Ne anladın Omkar, söyle.
Bir yaranın üstündeki bandajı çıkardığını düşün. Eğer onu hızla çekersen o kadar canını yakmaz. Ama yavaş yavaş çekersen can yakar. Yani yavaş yavaş çekeceksin ki acı çok daha fazla olsun. Aynen böyle. İntikamı yavaş yavaş alacaksın. Düşmanın iyice perişan olacak. Benimle geçirdiğin her gün için yavaş yavaş benden intikam almak istiyorsun. Her gün benim yanımda olarak yapıyorsun. Her an.
Ne diyorsun Omkar? Aklından neler geçiyor anlayamıyorum.
Aksine senin aklından bir şeyler geçiyor. İntikam. Bunu şimdi anlıyorum. Bu yüzden her gün bana bu yüzünü gösteriyorsun ya da yeni bir kargaşa yaratıyorsun ki bir an bile huzurlu olmayayım istiyorsun. Benim yanımda hep iyiymiş gibi davranıyorsun. Ama yokluğumda sırtımdan vuruyorsun. Sürekli yeni bir acı planlıyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.